Yeniden merhaba değerli izleyenler, Araç Takip'e hoş geldiniz. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugünkü programımızda Türkiye'de araç paylaşımı sektörünün öncülerinden birini ağırlıyoruz. Şehir içi mobilitede önemli bir oyuncu haline gelen Getir Araç, özellikle sürdürülebilirlik, çevreci çözümler ve kullanıcı dostu araç kiralama hizmetleriyle dikkat çekiyor. Şirketin gelecekteki hedeflerini ve sektörün potansiyelini Getir Araç CEO'su Emre Ayyıldız'la konuşacağız. Emre Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Dilerseniz Getir Arac'ın hikayesi ve gelişimiyle başlayalım sohbetimize. Özellikle 2018'de Move olarak başlayan bir serüven 2021'de Getir tarafından satın alındı.
Doğru.
Bu süreci nasıl şekillendirdi?
Söylediğiniz gibi aslında Türkiye'nin ilk araç paylaşım uygulaması Move, Anadolu Grubu bünyesinde kuruluyor.
Hı hı.
Daha sonra 2021 yılının sonunda Getir Grubu tarafından satın alınıyor. Bu satın almada da %25 Anadolu grubunda hisse bırakılıyor. Getir de %75'ini sahipliğini devam ettiriyor. Bugün de aynı oranlar bu arada geçerli.
Hı hı.
Anadolu grubunun ortaklığı devam ediyor. 2021 Kasım ayından bugüne de operasyon Getir Araç bünyesinde devam ediyor. Üç farklı markada, üç farklı daha doğrusu uygulamada hizmet veriyoruz biz.
Hı hı.
Getir Süper App'inde varız. Getir Arac'ın kendi uygulaması var. Aynı zamanda da taksiye alternatif olarak da bir taksinin içinde de kullanabiliyor kullanıcılar. Tabii uygulamadan belki çok kısa bahsedeyim.
Hı hı.
Sizler çok iyi biliyorsunuz.
Lütfen.
Belki bilmeyenler için daha detaylı da anlatmış olurum.
Hı hı. Lütfen.
Bir, dediğim gibi araç paylaşım uygulaması.
Hı hı.
Kullanıcılar dakikalık, saatlik ya da isterlerse günlük araç kullanabiliyorlar, kiralayabiliyorlar. Tamamen %100 dijital bir hizmet bu. Uygulamayı Google Play Store'dan ya da App Store'dan indirebiliyorsunuz. Ardından çok kısa böyle 1-2 dakikalık bir üyelik süreci var. İşte ehliyetinizi yüklüyorsunuz ve benzeri. Çok kısa bir süreç. 1-2 dakika içinde araçları kullanabilir hale geliyorsunuz. Uygulamayı açtığınızda size en yakın araçları etrafınızda görüyorsunuz. Araçlarımız yollarda.
Hı hı.
4000'e yakın aracımız var İstanbul'da ve İzmir'de. Bu da şu demek, uygulamayı açtığınızda onlarca yürüme mesafesinde araç var. Bu çok büyük bir lüks. Yani aracı olmayan ya da kendi aracını o an için kullanmak istemeyen ya da taksi bulamadım ama bir yerden bir yere gitmeye ihtiyacım var diyen için ciddi bir alternatif sunuyoruz biz bugün. Tabii şöyle de bir güzelliğimiz var. Kimseye ihtiyacınız yok bu hizmeti kullanırken. Yani ne demek? İşte bir klasik bir günlük kiralama operasyonunu düşünün. Bir ofise gidiyorsunuz. İşte gitme süreciniz, ardından orada bekleme süreciniz, evrakları dolduruyorsunuz, aracı bekliyorsunuz. Burada kimseye ihtiyacınız yok. 3-5 dakika yürüme mesafesindeki bir araca gidiyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Aracı cep telefonundan bir tuşa basarak açıyorsunuz. Anahtar aracın içinde kullanıyorsunuz. Kullandıktan sonra da nasıl sokaktan aldıysanız trafik cezası yemeyeceğiniz, kendi aracınız gibi tabii ki, herhangi bir yere aracı bırakabiliyorsunuz. Ardından da yine bir tuşa basarak uygulamadan aracı kapatabiliyorsunuz. Ciddi bir güzel bir deneyim. Tamamen teknolojiye ve harita temelli data işleme metotlarına dayanan bir teknoloji kullanıyoruz. Kullanıcılar da bu arada kullanımlarını da takip ediyoruz. Güvenlik açısından düzgün.
Geri dönüş de sağlıyorlar değil mi o deneyime dair?
Evet, aynen. Ve ciddi anlamda şeyi de ölçüyoruz. Yani güvenli kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? İşte güvenli kullananlar, iyi kullananları ödüllendiriyoruz. Buna da çok dikkat ediyoruz. Eğer aracın örneğin CNBC'nin önündeki yolda hız sınırı 50 ise bu hız sınırını geçtiyse kullanıcı, bu data bize akıyor. Ve bu belli bir birikime ulaşınca uyarıyoruz kullanıcıyı kullanımıyla ilgili. Puanlıyoruz. Son bir yıldır puanlama yapıyoruz. İyi kullananlara işte indirimler ve benzeri verirken kötü kullananları da açıkçası üyeliğini pasif alıyoruz. Bu devam ederse de komple sistemden çıkarıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Bugün 39 bin kişi geçmişte bizi kullanmış ama bugün kullanamayan kullanıcı var. Bu çok ciddi bir sayı.
Sistem dışı ettiniz o insanları.
Evet, sistem dışı ettik. Bunun temel sebebi ticari bakışı dışarıda bırakıp açıkçası, çünkü hepimiz aslında bir ulaşımın bir parçasıyız. Ya yaya olarak parçasıyız ya da sürücü olarak parçasıyız. O yüzden önce güvenliği dikkate alıyoruz. Şunu söyleyeyim, son bir yılda bu yaptıklarımızın neticesinde böyle ciddi anlamda hani güven, insan sağlığına veya işte cana neden olabilecek, can kaybı neden olabilecek hasarların yarı yarıya indirdik. Bu %53'e yakın bir indirilmiş bir rakam var. Bu çok ciddi bir trafik güvenliği açısından bir başarı. Arkadaşlarımızın başarısı bu arada gerçekten.
Ama sizin lokomotif olarak kullandığınız, daha çok kullanıcılar tarafından tercih edilen şehirler İstanbul ve İzmir, değil mi?
İstanbul ve İzmir'de varız, aynen.
Büyük şehirlerde varsınız.
Aynen, İstanbul ve İzmir'de varız. İstanbul'un şöyle söyleyebilirim, neredeyse nüfusun %75'ini cover ediyoruz. Nüfus ölçümü açısından bakarsanız o anlamda ciddi bir şeyimiz var, yaygınlığımız var.
Peki Türkiye'de serbest dolaşımlı araç paylaşımının gelişimi ve potansiyeli konusunda ne düşünüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, operasyonu çok zor olan bir iş aslında bu iş. Yani çünkü araçlar yollarda, kullanıcılar arabayı kullanıyor, başka bir kullanıcıya bırakıyor. Arada biz araca müdahale ediyoruz, yıkama, yakıt ve benzeri gibi operasyonları yapıyoruz. 7/24 hizmet veriyoruz. Yani gece 4'te de birinin ihtiyacı olduğunda o anda bir yerden çıktı ve taksi bulamadı. İsterse bizi kullanabiliyor. O erişim sağlıyor.
Sistemden erişim sağlayabiliyor değil mi?
Bu müthiş bir aslında rahatlık. O yüzden bizi kendi aracı olup da kullanan da çok büyük bir kitle var.
Filonuzda kaç araç var peki?
4000 civarında aracımız var.
Yeterli mi sizce?
Değil. Normalde İstanbul'un potansiyeli 35-40 bin araç bizim ölçümlerimize göre. Sadece İstanbul'dan bahsediyorum. Hani burada da diğer büyük şehirler de tabii ki bizim hedef noktalarımız içinde. Ama ilk başta İstanbul ve İzmir'i daha hızlı büyütmek istiyoruz. Tabii önümüzdeki dönemde özellikle önümüzdeki senenin yarısından itibaren faizlerde ciddi bir biliyorsunuz düşüş bekleniyor.
Bekleniyor. Hı hı.
Ondan sonra biz de daha hızlı büyümeyi hedefliyoruz.
Evet, aynı zamanda Getir Araç İş Ortağım platformu var. Bu platformla araç sahiplerine bir gelir sağlıyorsunuz. O platformu biraz açar mısınız? Yani sunduğu fırsatlar nedir? Bugüne kadar elde edilen sonuçlar nedir?
Bu önemli bir konu. Şöyle iki türlü yatırım yapabiliyor kullanıcı. Bir tanesi ben bir araç alacağım ya da kendi aracımı bu önümüzdeki işte bir ay, 3 ay, bir yıl kullanmayacağım. Getir aracın sistemine koymak istiyorum ve buradan da bir getiri elde etmek istiyorum diyebiliyor. Burada bizim bazı kriterlerimiz var. Aracın işte airbag açmamış olması, ne bileyim işte belli kondisyonlarının yerinde olması anlamında detaylı ekspertiz yapıyoruz. 5 yaşının altında genç olmalı araç, 60 bin, evet kilometresine bakıyoruz gibi gibi kısıtlarımız var.
Kilometresine bakıyorsunuz.
Ardından kişi aracını sisteme koyabiliyor. IoT cihazıyla biz tabii bütün sistemi takip ediyoruz. Ekonomi segmenti araçlarla 400 bin TL'ye kadar bir getiri elde edebiliyorlar. Bu tabii müthiş bir rakam aslında bugün için. Tabii bugün için önemli ama önümüzdeki özellikle faiz düşüşünün başladığı dönemde, yani önümüzdeki sene belki bundan bir 6 ay sonra mevduattaki getirinin daha da aşağıya gelmesiyle bu tip yatırım modellerinin ben daha da cazip hale geleceğini düşünüyorum. O anlamda şöyle söyleyeyim, bugüne kadar çok uzun bir zaman olmadı bunu çıkaralı. 8 bine yakın biz bununla ilgili şey aldık, talep aldık. Bunun bir kısmını parkımıza koyduk. Şu an aktif olarak içeriye koyduğumuz araçlar var böyle çalışan. Bir de yılbaşında, daha bunu yayınlamadık ama burada ilk defa söylüyor olayım. Yılbaşında da şöyle bir şeyi hayata geçireceğiz. Bu biraz daha uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler. Yani bir aydan işte bir yıla kadar ben aracımı sisteme koymak istiyorum diyenler için geçerli. Ben aracımı kullanmak istiyorum ama ara ara da işte bu hafta kullanmayacağım. Ya da ben hani bütün yıl kullanmaya gücüm yetmiyor araç almak isteyenler için de bir hafta ve üstünde de kullanma imkanı, sisteme koyma imkanı vereceğiz. Bu da şöyle söyleyeyim, yılbaşında başlayacağız buna yaklaşık herhalde aralığın ortasında başlarız. Aralık ayında da şöyle söyleyeyim, aylık 15.000 TL'ye kadar bir kişi aracını koyduğunda o ay kullanmayacak diyelim ya da o hafta kullanmayacak. Ayda 15.000 TL'ye yakın bir getiri elde edebilecek. Yani arabanın evet değişecek.
O aracın kullanılma süresine bağlı olarak değil mi?
Haftalık olarak bu ödemeleri yapacağız biz.
Evet.
Haftalık koyabiliyor olacak. 15.000 TL kapıda yatacak bir araç için çok büyük bir rakam. Bunlar tabii aklımıza aralığın ortası gibi başlarız bu sisteme. Bunlar aklımıza nereden geliyor? Neden bu ihtiyaç çıkıyor onu söyleyeyim.
Evet.
Şimdi şöyle düşünün. Bugün dünyada 1,5 milyara yakın araç var.
Evet.
Türkiye'de 28 milyon araç var. Yani motosiklet ve benzeri hepsini dahil ettiğiniz zaman 28 milyon araç var. Rakam çok yüksek. Yani şöyle düşünün, işte 85-90 milyon diye düşünürseniz nüfusu, her 3 kişiden birinin aslında bir araç düşüyor Türkiye'de.
Bunlar ama ne kadar kullanılıyor diye baktığımızda işte günde 1,5-2 saat kullanıyoruz biz araçları biliyorsunuz. Biraz trafikte çok yoğun ama yani maksimum 2 saat gibi düşünün. Bir de işte 5 kişilik bir koltuk kapasitesi olduğunu düşünürseniz bunda genelde 1 ya da 2 kişi kullanıyoruz. Yani araçlar aslında gün içinde çok kullanılmıyor. Genelde atıl duruyor. İşte bu atıl duran önemli bir aseti nasıl aslında ekonomiye kazandırırız aslında arkadaki temel şey bu. Motivasyonumuz bu. Bu çünkü çok pahalı bir aset. Yani bir de eskisi gibi de değil açıkçası. Dünyanın her yerinde, sadece Türkiye özel de değil, artık bir araç, ev almak çok zorlaştı. Yani global olarak biz tabii biraz, ben en azından siz öyle değilsiniz ama yaşlandım diyelim. Bizim zamanımızda, küçüklüğümüzde biraz daha araca erişim daha kolaydı ama bugün dünyanın her yerinde bir aset sahibi olmak zorlaştı.
Özellikle Türkiye'de.
Evet, her yer aynen. Böyle olunca da biz bu yöntemlerle aslında kişilerin, ya şöyle düşünün, bir aracı almaya veya bunun kredisini ödemeye gücü yetmeyebilir. Ama bir kısım bizde çalıştırarak, bir kısım kendi kullanarak araç sahibi olabilir insanlar. Bu yöntemi de aslında biraz o yüzden geliştirdik. Aralığın ortasında da canlıya alacağız diye düşünüyorum.
Evet, şimdi bir taraftan da yarı otonom araçlar, işte elektrikli araçlar, orada da bir hareketlilik var. Şimdi her ne kadar firmalara baktığımızda elektrikli araç üreticilerine biraz daha yıl sonu hedeflerini aşağı düşürmüş durumdalar. Üretim anlamında söylüyorum.
Doğru, doğru.
Şimdi satış tarafında da başta Almanya olmak üzere Avrupa'da sert bir düşüş var. İşte Amerika'da, hatta Kaliforniya'da bile bir düşüş gördük.
Doğru. Doğru.
Ancak Çin durdurulamayan bir güç. Gittikçe artıyor elektrikli otomobil pazarındaki yeri.
Doğru.
Bu elektrikli araç heyecanı bitti mi sizce?
Ya şöyle mesela bizim parkımızda da bir miktar elektrikli araç var. Özellikle İzmir'de var. Ama bu mesela sayıyı biz parkın önemli bir kısmı elektrikli araç yapacak kadar koymadık. Neden koymadık? Çünkü hala elektrikli araçların sahadaki operasyonu kolay değil. Ve kullanıcı tarafında da talebinde beklenildiği kadar bir artış yok.
Artış olmamasını neye bağlıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim çünkü temel problem şu, şarj altyapısı ve şarj hızı diyeyim istenilen seviyeye gelmedi.
Evet.
Ben burada kendim elektrikli araç kullanıyorum. Ben de çok mutluyum ama ailece bir yere gittiğinizde normal benzinli bir içten yanmalı bir araçta birkaç dakikada işte aracın yakıt işini halledebilirken elektrikli bir araçta bu 40-45 dakikaları bulabiliyor. %80 doldurmak için. Yani bu bir planlama gerektiriyor, bu biraz sabır gerektiriyor.
Evet.
Bu açıkçası özellikle günümüzde herkesin böyle zamanla yarıştığı, herkesin işte online olduğu, dijital olduğu dünyada insanları buna ikna etmeniz zor oluyor. Buna ikna etmemiz gerekiyor açıkçası. Çünkü aslında çevreci bir uygulama bu.
Ve çözümler de bulunması gerekir değil mi?
Evet, kesinlikle.
Şimdi elektrikli araçlarda o şehirler arası ulaşımda aslında problemlerin yaşandığını görüyoruz.
Evet.
Dediğiniz gibi 45-50 dakika.
Aynen.
Bir de nerede bulunacak o üniteler? Hani her yerde de yok değil mi istasyonlar?
Aynen.
Peki bu sürdürülebilirlik anlamında nasıl katkı sağladığını düşünüyorsunuz bu sistemin?
Şöyle söyleyeyim, şu elektrikli araçlarla ilgili bir cümleyi bitireyim.
Lütfen.
Burada elektrikli araçlarda ciddi bir global bir aslında şey var, mücadele var. Çin dediğiniz gibi Elektrikli araç satışının tek başına %60'ını yapıyor dünyada. Yani bugün Japonya'da elektrikli araç pazar payı %3'lerde. Ama Çin'de %30'lara geçti bu.
Evet. Hem üretiyor hem satıyor.
Evet. Avrupa'da işte kuzey ülkelerini dışarıda bırakırsanız ortalamalar %11-12'lere ancak ulaştı. Türkiye'de %7-8'lerde. Yani aslında Çin'i dışarıda bırakırsak, Kuzey Avrupa'yı dışarıda bırakırsak bütün teşviklere rağmen hala pazar istenilen yerde değil.
Evet.
Bugün Türkiye'de de bence hala orada değil. Yani bugün baktığınızda ciddi bir ÖTV teşviği var. Ona rağmen istediğimiz o hızlı şeyi göremiyoruz. Ben burada hem elektrikli araç batarya teknolojisinin hızlı gelişmesiyle zaman içinde, yani bu işte 40-45 dakika dediğimiz sürelerin 15-20 dakikalara inmesi veya değiştirilebilir batarya teknolojisinin gelmesiyle buradaki elektrikli araç dönüşümünün hızlanacağını düşünüyorum ama bunun için bence belli bir süreye ve belli bir zamana hala ihtiyaç var. Bizim sistemimize bakarsanız araç paylaşımı çok çevreci bir uygulama.
Evet.
Yani sokağa koyduğunuz her araç sokaktan 8'in üstünde aracın çıkmasını sağlıyor. Neden? Çünkü bir araç birkaç farklı kişi tarafından paylaşılıyor. Bu çevreci modeller de işte trafikten araba çıkması, işte trafikteki yoğunluğu azaltıyor. İstanbul'da bizim mesela buna çok ihtiyacımız var. Trafikten araba azalınca o araç yoğunluğunun, araç alanlarının kapladığı alanları başka şeylere de ayırabiliyor ülkeler. O yüzden de bizim gibi uygulamalar genelde Avrupa'da ve Rusya'da, Avrupa'da ve Amerika'da teşvik ediliyor.
Evet.
Bizde de güzel örnekler var ama daha da ben bunun teşviklerin artacağını düşünüyorum ilerleyen dönemlerde. Bir de tabii şöyle bakın, biz her ne kadar biraz yaşlansa da Türk nüfusu hala bizim ortanca yaş diyelim 34. Bu 6 sene önce 32 idi biraz. 32'den 34'e geldik ama şöyle düşünün, neden genç diyorum? Avrupa'nın ortanca yaşı, yani ortalama diyelim 44'lerde. Hala Avrupa'ya göre genç bir nüfusuz biz.
Yaşlansak da aslında daha genciz onlara nazaran.
Evet.
Evet.
2080'de belki ancak biz Avrupa'yı yakalayacağız. Genç bir nüfusumuz var. Bu nüfus, ulaşım artık araç sahibi olmak, araçla bir yerden bir yere gitmek bir lüks değil aslında.
Evet.
O yüzden de bir ihtiyaç. Ya biz ama çok zengin bir ülkede değiliz sonuçta. Belli bir gelişmekte olan bir ülkeyiz. Bu ulaşım ihtiyacını bazı çözümlerle desteklememiz lazım. İşte araç paylaşımı da bu tip noktalarda bir aslında çözüm olarak ortaya çıkıyor. Bu da önemli bir etken.
Peki Emre Bey, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Getir Araç CEO'su Emre Ayyıldız bizimleydi. Araç takibi noktaladık. Kısa bir aramız var. Ardından E-Cafe ile karşınızda olacağız.